Kaliteli bir yaşam, kaliteli markalardan ve kaliteli hizmet anlayışından geçer. Tüketici olarak hep daha iyinin, hep daha kalitelinin peşindeyiz. Ekonominin ağır çarklarında haklarımızı korumak, çevresel tehlikelerden etkilenmeden ihtiyaçlarımızı karşılamak ve her zaman kaliteli hizmet almak tek düşüncemiz. Kaliteliye uzanan yol da bilinçli tüketimden geçiyor. Yani biz kendi haklarımızın savunucusu olup sivil toplum örgütlenmelerine katılarak ekonomik engellerden ya da çevresel tehlikelerden en az oranda etkilenerek paramızın ya da emeğimizin karşılığını alabiliriz. Kalite için bilinçli tüketim. Biz daha iyi ve daha aydınlık bir geleceği hak eden Türkiye'yi kaliteye davet ediyoruz. Doğru, sağlıklı, istikrarlı ve daha da önemlisi yasalar tarafından güvence altına alınmış bir tüketim bilinci için tüm Türkiye'yi kaliteye davet ediyoruz. Kaliteliyi tüm Türkiye ile paylaşıp kaliteyi ödüllendiriyoruz. Kaliteli üretim, kaliteli tüketim, kaliteli yaşam. Türkiye kaliteyle nasıl buluşacak? Tam on ay boyunca Türkiye'nin çeşitli kentlerinde anketörler, yüz binlerce insanın fikrini soracak, internet üzerinden oylamalar yapılacak. Türkiye tercihini ortaya koyacak, Türkiye kaliteyi ödüllendirecek. Şu ana kadar yapılmış olan en yüksek katılımlı ve en kapsamlı piyasa araştırması sonucunda da Türkiye'nin kalite Oscar'ları sahiplerini bulacak. Adaylar tüm Türkiye'de marka olmayı başarmış, tüketiciye önem veren ve marka yatırımı yapan firmalardan oluşuyor. On binlerce kişi tarafından en çok hatırlanan markalar anketine verilen cevaplarla belirlenen adaylar elli binden fazla anket sayesinde seçildi. Türkiye'nin farklı bölgelerinden on binlerce insan en kaliteli olanları belirledi. iki bin dört yılında Lütfi Kırdar Rumeli Exhibition Center'da düzenlenecek olan ödül törenine kadar farklı kanallardan iki yüz binden fazla insan oy vererek en kalitelileri belirleyecek. Aday markalar belirlendikten sonra en güvenilir ve kaliteli marka anketine dahil edilme hakkını kazanıyorlar ve Ağustos'tan itibaren on aylık bir anket maratonuna çıkıyorlar. on beş Mart iki bin dörtte yani Tüketici Hakları Günü'nde yapılacak özel organizasyonla ankette en kaliteliye aday gösterilen markalar basına tanıtılacak. Markaların yetkilileri ve çeşitli toplum kuruluşlarından katılımcıların yer alacağı bu toplantıda tüketici hakları ve tüketim bilinciyle ilgili konular üzerinde durulacak. Tüketici kalite ödüllerinin en güvenilir markaları anketinin son oylamaları ise üreticilerle tüketicilerin buluşturulacağı bir kaliteye davet zirvesi olan Tüketici Kalite Zirvesi iki bin dörtte yapılacak.
Markalar son oylama sırasında tüketiciyle birebir temas fırsatı bulacak ve onlara verdikleri önemi ya da sunmak istedikleri mesajları doğrudan aktarma şansına kavuşacaklar. Zirve sırasında düzenlenecek olan seminerlerde uzmanlar, tüketim bilinci konusunda katılımcıları her alanda bilgilendirmek için iş başında olacaklar. Tüm Türkiye'yi kaliteye davet ediyoruz. Kaliteliyi tüm Türkiye ile paylaşıp kaliteyi ödüllendiriyoruz. Kaliteli üretim, kaliteli tüketim, kaliteli yaşam. Tüketici Kalite Zirvesi iki bin dört.